오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 옵.
Buraya hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda Yağız arkadaşımla birlikte e, CraftRise'da Egg Wars'a giriyoruz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra güzel bir videosunu istiyorum. Şimdi Yağız'a bir giriş yapalım arkadaşlar. Ondan sonra videoya devam ederiz. Biz buraya iki
Aynen her. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Toprak arkadaşımla birlikte uzun bir aradan sonra arkadaşlar CraftRise'de sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar böyle güzel bir video içeriği olsun istedik. Ee, CraftRise'de Egg Wars gireceğiz arkadaşlar. Bugün büyük bir ihtimalle iki tane video gelir.
Yazın.
Hem M V P Lig'de kullanılan özellikler falan.
O bende yok arkadaşlar.
Bir de bugünkü.
Ama bana iki tane CraftRise çekeriz, o sorun değil.
Aynen öyle.
Siz çerezinizi yanınıza alın yani, fındıktır, fıstıktır yanınıza alın. Bu video bana göre çok eğlenceli olacak. Biraz olsa da elimizi ısındırdık, yalan olmasın.
Aynen öyle. Zaten ısındırmasak oynayamazdık.
Çünkü çok kötü olurdu video. Neyse ben e,
Bir dakika ben şuradan bir kitlere bakayım. Tamam.
ben Egg Wars'ı açıyorum.
Obsidian. Egg Wars aç.
O F P S'im tam çıktı. Geldi.
Benim de bir an üç yüzde.
Aa, fork Forklift miydi? Aa, bu harita. Tamam, ben bunu hatırlıyorum. İlk maçımızı hatırlıyor musun?
Bunu hatırlıyorum da ama ben bu haritayı sevmedim.
Ben de sevmedim. Niye önceden gelmedi onu da anlamadım.
Bir şey söyleyeceğim. O bende harita seçme vardı. Onun nasıl oldu?
Mesela şeye girelim ya, harita seçme olursa Formula bir olur. Esir adalar olur mesela.
Ş- Şuralara basabiliyor muyum ya?
Adalar olur. Neyse. Zaten beş saniyede dört, üç, iki, bir, sıfır.
Başladı.
Başladık. Bismillah. Yağız'da arkadaşlar kitler, kit var, yumurta koruyucusu kiti.
Hadi bu maç.
Ben direkt zaten elmasları altın, altından almaya gideceğim. Yağız'da şu yumurta olur gördüğünüz.
Aynen öyle. Bas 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 bas.
E, market burada. Zaten bende savurucu şeyi olduğu için benim hiç böyle kılıcı gerek yok arkadaşlar. Bu da bir tür coin. Yani pardon, bir tür kit bu da. Ben basacağım.
Şuradan ben de.
kırk blok yeter mi?
Aynen gel. Kaç blok?
kırk.
Bende de otuz iki var, yeter.
Bence sen kal kanka. Ben yani güven, güven olsun.
Bekle, şu karşıya gideceğim ben.
Tamam sen, ama orası base değil mi?
Base işte, bilerek hızlı yumurtaları kırmaya çalışacağım.
Ama başka M V P'lik var mı? Yok. Yok. V I P var bir tane ama. V I P'de bunu alabiliyor mu?
Neyi?
Bu şeyi.
Nasıl la? Neyi oğlum?
E, yumurta koruyucusunu alabiliyor mu?
Aa, V I P önümdekiymiş işte la. Bir şey söyleyeyim mi?
Yol, yol açalım.
Bu adam beni alır ha.
Elimde kılıç yok ama. <laughs> Oy.
Ne oldu?
Aa canım. Aa düşmedim. Şansıma bak ama.
Uf, tam ya.
Gelirse aa geliyor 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 toprak.
Kanka ben elmasları alayım, hiç hiç bir türlü gel.
La kaç.
Elmasları da aldım, hemen dönelim.
Aa, öldüm ben. Neyse kılıç verecek. Kılıç gel buraya kılıç.
Hemen yerimize dönelim de ya şu Yağız'a yardım etmeye gidelim. Çünkü Yağız oynuyor tam noob.
Toprak vur vur.
Kanka geliyorum, bekle.
Oğlum. Adam beni kafese kilitleyecek yine. Küfür edeceğim bak. Ne yapıyorsun oğlum sen, mal mısın ya? Vur şuna ya.
Güzel.
Aptal. Ne yapıyor şuraya bak ya.
Oğlum nasıl bir... Onun makro tuşu var bu arada, ben sana diyeyim.
Kesin var bu arada. Abi bak var ya, parmağımı az önce öyle bir zorladım ki. Hayatı da göremezsin. on G P S aldım ama.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bunu bu kadar hız yapması bu arada makro tuşu var demektir.
Ah.
Yani yüzde yüz makrosu var.
Yüzde bir milyon.
Aynen.
Adam on altı G P S falan almadığına göre.
Şöyle biraz kasalım. Bir tane demir göğüslük alacağım, ben yoluma devam edeceğim.
Okey bak bu yine geliyor bu. Tövbe tövbe.
Bekle tamam. Savurucu var bende o, o.
Oo bas artık, parmağım kırıldı ya. Uf.
Bunda yüzde bir trilyar makro var.
Kanka oğlum hayvan gibi on G P S vur.
Tamam, bu bizi kapadı. Aa çıktım çıktım.
Aa vurdum. Öl artık ama tövbe tövbe.
Bas arkasından bas.
Abi çocuğa bak ama. Oha!
Aa mal aşağı düştü. <laughs> Ben, beni düşürdü, o da düştü aşağı.
Ne oldu? Kanka bir dakika, benim şu şeyler falan kafayı yedi yine şey oldu.
Yağız şey diyeceğim, adam beni düşürdü, kendisi de aşağı düştü bu arada.
Tamam F P S'i göstersin başka. Tamam bunlar olacak zaten. Heh, şimdi çık.
Yağız adam beni düşürdü, kendisi düştü bir de.
<laughs>
Dur on altı altın, bir iki tane daha altın alayım demir kılıç için.
Hadi bir daha on G P S deneyeyim mi? Adama var ya az önce iki üç iki bir. Oh. Acıyor ama elim. Yapacak bir şey.
Ben de o kadar hızlı basmıyorum. Ben gidiyorum kanka.
Oy. Dur bekle bir.
Bloğum yok benim, bloğum yok.
Ne benim de yok işte.
Gel gel, beni görmediler. Gördü.
Dur kanka. Bekle geliyorum.
Aa geliyorlar. yüzde yüz makro var.
Kaç kişiler?
Oh. Öl artık, altı kalbi var Yağız. Altı kalbi var. Altı kalbi var. Altı kalbi var.
Öldü öldü öldü.
Uf, iki koyun verdi bana da.
Oğlum ben bir zırhsız da alıyorum bir de. Dur bekle zırh alayım.
Ben bir de demir göğüslükle dalıyorum.
Oha.
Adam da yüzde bir trilyar makro var da.
Kanka o kadar hızlı oynayamaz evet. Var bir sıkıntı o adam.
Bloğun sesi benim kulağıma geliyor kanka, bloğun sesi. Şu, şu merdiven çeksene, ben de çıkayım.
Nerene gelecek?
Bana da çek merdiven oğlum.
Gel lan. Oğlum bu adamın base'i bura değil mi?
Ah! Bura bura.
E bu adam... Aa burada burada egg var sanırım. Şurada bir yerde olacak. Yo nerede la?
Yukarıda olması lazım da. Bu adam ne oldu?
Bu base... Aa burada burada.
Kır.
Aman yo. Aa burada burada gel. Şunu hızlıca kır.
Ha kırayım mı egg varsa lütfen.
Aa vay. Aa adamı kırmış da tam bu elendi.
Ya.
Okey okey.
Kanka iki iki kaldık.
La oğlum ne ara bitti maç?
<laughs> Evet. Haydi gidelim.
Ve şu an hiç gelişemedik ya.
Evet hiç gelişemedik. Bu arada o adam yattı biliyor musun? Kendi base'ine yattı o.
Bekle ben şuradan biraz olsa da elmas almam lazım.
Kanka ben gelişemedim.
Ben var ya öyle bir geliştim ki Netherite zırhım.
İş, iş elmas salmamış bana.
Hop şuradan ha.
Ben demir gir giyinsem, zincir giyinsem olur mu?
Ne giysen olur olur sıkıntı yok. Aa biri geliyor.
Seferlik böyle.
Ses geldi ses geldi. Altı altı altı.
Evet bana da ses geldi.
Altın elma yedi. Altın elma yedi. Altın. Şurada. Aa burada burada.
Gördün mü?
Attım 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 attım.
Kanka çok korkuyorum şu an. Ben sıkıştım burada, pustum.
Pus sen oraya.
Ama bloğum var ya.
Bu adam da burada da bekle onu da düşürmeye çalışıyorum.
Ben oynayayım. Kanka onun da zırhı yok. Onun da zırhı yok.
Kaçıyor kaçıyor dur sabır.
Ama onun yayı vardır yüzde yüz.
Bekle sabret kanka alacağım bekle. Şuradan gel hızlıca. Bir tane de kafalık.
Kanka vurdur, vurmama izin vermiyor. Ben dalacağım bunlara. Hayır dalacağım. Helalsin. Sen mi öldürdün?
Öldürmedim adam düştü herhalde.
Galiba aynen, bana puan verdi çünkü.
Tamam o zaman düşmüş.
Bana merdiven çeksene. Bloğum yok.
Gel şuradan devam et.
Aa.
La ben senin gittiğin yol.
Alır mıyız lan win? Yaz win alır mıyız?
Az önceki gibi bir maç olursa alırız her türlü.
Ama o zaman kanka eşyamız full vardı da. Şu an ben gelişmedim, sen geliştin bu sefer. Bas baba bas.
Bas baba bas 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 bas. Aha oradalar.
A F K'lar bas bas.
Toprak oradalar.
Yumurtalara kırsak yeter var ya.
Adam baga girmiş la. Vur helal.
Egg Wars nerede? Egg Wars nerede?
Ya orada önüne çıkacak, önüne çıkacak, önüne çıkacak ha. Atladı ama.
Ay on iki canı var, on iki kalbi var. Al onu, al onu lütfen al onu.
Aldım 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 aldım. Toprak bunlara bir şey yapmamız lazım bak.
Dur blok alıp geleceğim.
Elmas kazma falan al, elmas kazma falan al.
Onların da mı obsidian?
Attım yine. At, at, atladı aşağı ama. Oha ben ne yapıyorum? Atladı aşağı. Ölmüyor ya.
Bekle. Şöyle yap.
Aa hepsi düştü, ikisi de düştü onun.
on altı. Yaz gel, elmas kazma aldım.
Çok iyisin lan helal.
Ama beni koruman lazım. Güçlü bir...
Bekle ama benim de kılıç almam lazım yani kanka.
Basacaklar, basacaklar.
Bassın. Abi on dokuz. Bastı mı?
Bastı.
Attım kanka, vur artık, vur artık. Önün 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 am. Aha vurdum.
Çok iyisin, ölüyordum. Çık çık.
Toprak çıkamam çıkamam. Ben, ben, ha. Bana blok at, bana blok at.
Bekle bekle. Aşağı mı düştü? Yine basıyor basıyor basıyor.
Nerede kanka?
Beyze çekil kanka, basıyor.
Tam base'teyiz kanka. Yumurtayı koru yeter. Yumurta obsidyen, sakin ol. Şuradan bir altın almam lazım ona.
Ben basayım mı bu sefer de?
Ah son bir tane bas kanka hadi. Ben de geliyorum.
Ben.
Elmas kazman var değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Ama ben bu sefer üstten gideceğim.
Dur lan.
Aa düştüm. Düştüm. on altın lazım ya zaten. Çok önemli bir şeydir on altın.
on altın e, adamların şeyi obsidyen mi? Ben onu göremiyorum.
Kanka kaç altın var sende?
Ben de sıfır.
Aldın mı peki şeyden?
Yok. Ben kılıça oynadım çünkü kılıcım yoktu. Kılıça ne oğlum?
Kılıcı o. Bekle, son iki son iki.
Öldü. Öldü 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 öldü.
Sen bas, son iki son iki. Son bir. Arkadaşlar şu an çok...
Benim geri oynamam lazım. Geri oynamam lazım. Ama ne yapacağım? Tabii ben mal olmadığım için arkadaşlar. Amını ben malmışım.
Evet öylesin zaten. Geldim. Aldım.
Oğlum adam üste çık.
Basıyor mu basıyor mu basıyor mu?
Basıyordu en son.
Aynen basıyor.
Basıyordu. Ya bassınlar kanka, bu oyunu böyle kazanacağız. Yoksa kazanamayız. Obsidyen var. Ben obsidyeni koruyorum. Sakin ol.
Obsidiyeni koruyorum ne kanka? Geldi geldi geldi, üstte üstte üstümüzde.
Yumurtayı pardon işte. Gel. İn hadi. Dur bekle, yumurtanın olduğu yerdeyim.
Ben bir tane demir göğüslük alacağım, bekle.
Abi bir ok olacak.
Bir tane demir göğüslük almam lazım.
Ben senin arkana bakıyorum.
Tamam. Gel lan. Dur ben şeye geçiyorum, şeye geçiyorum ben.
Ha, gel lan buraya.
Hiç varsa geçme şansı yok. Dikkat et, bas, vuracak vuracak, o da üste çıktı. Bas lan. Lan geri çık geri çık geri çık geri çık.
Gelsene aslan parçası hadi. La oğlum ne yapıyorsun sen amına, sonsuzluğa mı gideceksin?
Hadi be, alır mıyız Yağız?
Aa atladı. Uy bir koymuşum aşağıda, canı bir ha onun. La nerede bu? La parmağım kırıldı artık, yemin ediyorum parmaklarım uyuştu ha. Ay.
Kim kaç? Aa burada leveller gözükmüyor değil mi? Ben basayım mı?
Bir dakika baba. Şş, zırhı almam lazım.
Kanka çok heyecanlıyım. O kadar heyecanlıyım ki şu an kalbim küt küt atıyor.
Vallahi aynı şekilde. Ben de. Gel ben bir sürü blok da aldım.
Bekle bir dakika.
Abi onlar basmıyor bak, kazman var mı kanka? Kazma önemli.
Var elmas kazma. Bir dakika, son iki altın lazım.
Yes tamam.
Son bir.
Ben üstten de alacağım kanka, bekle. En mantıklısını şu an. Biz niye yapmadık ki?
Şundan al ya. Bu daha iyi.
Gel. Sen biraz dayan, ben geleceğim. doksan bir.
Toprak adamların şeyine bakacağım buradan, sakin ol.
Obsidyen mi, sen onu söyle sadece.
Abi göremedim işte daha, o sıkıntı.
C'ye bas.
Yok yok yok, değil değil değil.
Neyden?
Şeyden talaş.
Talaş ne kanka?
La oğlum neydi bunun ismini unuttum bak ama.
Ay düşüyordum.
Aa atladı aşağı atladım al. Ben vurdum ona yine. Atlarsa alamam. Atlarsa alamam.
Geliyorum.
La gel artık.
Kanka.
Canı üç kanka, vurun artık. Ha öldü. Ben ne yapacağım? Blok almam lazım ya, blok. Çok sıkıntı şu blok var ya ya.
O başka bir, o elmasların olduğu yere gidiyor. Bir tanesi.
Elmasların olduğu yere mi gidiyor?
Çok saçma bir final oluyor şu an.
Oğlum bir tanesi elmasların olduğu yere gidiyor. What?
Elmas. Oy aşağı düşüyordum.
Kanka bas. Bas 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 bas.
Yetmeyebilir ama bloğum.
Dur lan ben şuradan geldim. Geldi ya. Geldi, elmaslar aldı. Kanka alacağız hadi. Açtı. Canı bir öldü. Biri öldü, biri öldü, biri öldü. Abi ya keşke altınları açtırmasaydım. Çok kötü oldu bu.
Kırdım.
Ha helal lan sana. Oğlum nesin sen lan? Helal lan sana.
Öldürdük mü bitiyor, ben daldım. Dalıyorum.
Dal baba. Dal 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 dal. Bekle ben de kılıç yapayım demirden. Hemen hızlıca alalım.
Bir öldü, bir öldü, bir öldü, bir öldü, bir öldü, bir öldü, bir öldü.
Geldim. Birini öldürdün, çok iyisin. Ve maç win bizim ha. Hadi.
Bir, bir win yeter bence, ne diyorsun?
Fark etmez benim için.
Onu da sen al lan. Hadi lan bitir şu işi. Geldim. Geliyorum daha doğrusu.
Gel baba gel gel gel.
Oy ben çok blok koymuşum lan buraya.
Bu adam nerede la? Bu adam kaçtı.
Hmm, kaçtı.
Aa üst üst üst.
Olabilirsen çok iyisin ama.
Benim.
Elimde hiç kazma yok.
Öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Ben full basacağım kanka.
Bana blok getirmen lazım. Blok getirmen lazım. Blok. Hiç blok almadan salak gibi gittim.
Dur getiriyorum.
Hadi lan win geliyor mu Yağız?
Gelsin artık bir zahmet. Adam tek kanka, öyle düşünün.
Gördü beni.
Tam hiçbir şey yapamaz, geldim. Neredesin? Dur ya, direkt oynayacağım üzerine. Küfür ettirirdi bak.
<laughs> Salak.
Ananı düştüm. <laughs>
Kanka bizim base'e gidecek, onu söyleyeyim.
Ya gidebiliyorsa gelsin hadi.
O yüzden ben bir geri çekildim şimdilik.
Bak gelebiliyorsa dedim ha.
Demir sal bana. Onun zincir göğüslüğü var, onu söyleyeyim.
Hiçbir şey olmaz kanka. Zincir göğüslük dediğin nedir ki?
Nedir gülüm? Ya şu an gelmesi lazım. Çok net bir ses aldım.
Ben almadım adam hal. Aa, evet geldi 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 geldi.
Bekle aç bekle.
Oğlum o sen misin? Vay.
Ama kanka çok net bir ses alıyorum cidden.
Benim ayak sesim ya kanka o.
Yani elmas salsaydın. Kanka kaç elmas var?
Kanka sekiz elmas var, ok yapmayacağım hızlı. O adamı var ya her türlü aldım ben, bekle.
O ben blok alacaktım, ben neye gittim ya? Şu an var ya o kadar iyiyiz ki. Ah bas sen mi misin? Aha tamam. Arkadaşlar biraz kekeli olabilirim bak. Kekeli olabilirim arkadaşlar. Kekelemem normal mi benim?
Bence normal daha.
Çünkü üst üste iki tane win almış oluyoruz arkadaşlar. Değil mi?
Aynen öyle.
Ben üstten gideceğim yine Yağız. Bir de o bizim base'e gittiyse.
Sen üstten ben alttan. E kıramaz ki yine. Gel gel. Çık lan. Vurdum vurdum vurdum. Canı sekiz. Canı sekiz, canı sekiz. Bas bas bas. Bitir bu işi hadi. Oğlum on bir kişi vurmuşum ya.
Kaçtı kaçtı kaçtı.
on bir kişi vurmuşum. Am
Arkasından gidiyorum ben de.
Tamam bas.
Altı canı var. Hayır düştüm. Altı canı var. Altı canı var. Yağız altı canı var. Bu kaçıyor kanka. Bu kaçıyor. Çok pis kaçıcı bu. Çok pis kaçıcı.
Kaç içi.
Evet kanka kaçıcı, yalan yok. Çok pis kaçıyor. Ben de bir yay alayım ya, bekle.
Abi hızlı kılıçla vurabiliyoruz da hızlı blok koyamıyoruz. Anlamadım.
yirmi ok mu? Çok iyi olur. yirmi o kadar razıyım.
Kanka burada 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 burada.
Bizim base'e gitmiyor değil mi?
Canı kaç?
O biz.
Yok.
Ben yay aldım kanka.
Gel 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 gel, ben onu oyalayacağım. Artık beraber oynayalım, bitirelim bu işi. O da bizim yumurtamızın kırılmasını bekliyor bence ya.
Win al. Bu arada evet.
Toprak bir vursam. Ama vurduğum işi. Tövbe estağfurullah.
Ben onu bulmaya çalışacağım, sen merak etme, ben onu bulacağım Yağız.
Şuraya doğru oynasam ne olur? Ben seni bırakır mıyım kanka hiç?
Kanka arkasından dolaşsam sinsice. Olur mu?
Vurdum. Ya yapma artık şunu am. Ya bir dur artık yerinde ya. Seni yollamayacağım lan.
Kendi base'inde mi?
Canı yedi. Yes!
Yeah!
Bu.
İşte bu. İşte bu be.
Oh be. Abi alıyorsanız arkadaşlar size tek önerim. Şu yumurta koruyucusunu alın. Hiçbir şey yapamıyorlar abi. Geliyorlar ya, bir yumurtanızı kırmaya çalışıyorlar. Siz orada öldür.
Bu kadar. Bu kadar yeter bence, bu kadar. Buraya buraya.
Bence de. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun.
Hoşça.
Ee, bence bayağı eğlendik diye düşünüyorum ben. İlk maçta ilk win.
Bayağı da güzel win aldık.
Aynen öyle. İlk maçta ilk winimiz oldu. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, sizi de çok çok seviyorum. Kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayınız. Uzun bir aradan sonra hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.